yirmi sekiz yıl öncesinde bir trafik kazası sonucu servikal beş altı T bir T iki e, omurilik felçlisi olarak hayata devam etmeye başladım. E, buraya gelene kadar tabii bu yirmi sekiz yıllık süreç içerisinde omurilik felçlerinin gerçekten de hiçbir tedavisinin olmadığına dair e, hep olumsuz yargılar vardı. Hep onları e, duyuyorduk. Ama şu inancımı da hiçbir zaman için kaybetmedim. Derdi veren Rabbim dermanını da mutlaka vermiştir. Bir yerden çıkacak inşallah diye hep umutla bekledim yıllarca. Sonra işte bir gün e, ablam e, sosyal medya hesaplarından Aslıhan Hanım'ın e, paylaşımlarını görünce benimle paylaştı. Gidelim mi dedi. Ben de onları kırmamak için gittik Aslıhan Hoca'ya. Aslıhan Hoca'nın yaptıklarını görünce gerçekten de çok etkilendim. Anlattıkları da çok e, etkiledi beni açıkçası. Elektrik stimülasyonu ile birlikte aynı anda kök hücreyi birlikte yapıyor. Yani bir şey diğerini, bir, ikisi birlikte birbirini tamamlıyordu. Karar verdik, tamam bu ameliyatı olalım dedik. Sonrasında e, ameliyat süreci yirmi altı Eylül'de oldum. E, yaklaşık iki ayı geçtik. İki ayı geçtikten sonra çok güzel ilerlemeler kaydetmeye başladım. Daha önce yapamadığım hareketlerin geldiğini görünce İnanın e, ben de çok şaşırıyorum. Acaba ben bunu yapabiliyor muydum, yapamıyor muydum diye e, kendimle çeliştiğim noktalar oluyordu. Bel kontrolüm gelmeye başladı. Oturmam düzelmeye başladı. E, Normalde sabah namazını kılarken sırtımı dayayarak kılardım. Sırtımı dayamadan kendi başıma namazımı kılmaya başladım. Bu benim için çok anlamlıydı. Oturma dengemin yerine geldiğinin göstergesiydi. Tabii bunun çok uzun soluklu bir çalışma olduğunu biliyorum. Ne yapabiliriz? Benim gibi engelli olan, benim gibi omurilik felçlisi olan kardeşlerimizin de bundan faydalanması için ne yapabilirim'i düşünmeye başladım. Ee, sonrasında meclis başkanımıza gittik, Numan Kurtulmuş Beyefendi'ye. Kendisine e, kendi durumumla ilgili bilgi verince çok etkilendi. O da dedi ki neden yerli ve milli olmasın, neden biz de bunu üretemeyelim?
e, diye söyleyince e, Sayın Bakanımız, Sağlık Bakanımızdan randevu aldığımı ifade ettim. Mutlaka konuşup projelendirmesi konusunda onun da böyle sıcak bir yaklaşımı olmuştu. E, akşamına da gittik Sağlık Bakanımızla görüşmeye. Sayın e, Vekilimiz Mustafa Eskin, e, çok kıymetli Mehmet Ali Cevheri Şanlıurfa Milletvekili arkadaşım, o da geldi. E, Aslan Hocam, hep beraber gittik Sağlık Bakanımıza durumu anlattık. Sağlık Bakanımız da gerçekten bu duruma çok inandı, e, çok kıymetli buldu. E, Aslan Hoca'ya dedi ki bunu mutlaka sen yapacaksın, başında dur, iki sene gibi bir süreç veriyorum size e, diye söyledi. Tabii ben oradan çıkınca Aslan Hocama dedim ki iki sene uzun değil mi? İnşallah daha kısa yaparız diye böyle gayretli bir şekilde ne kadar çabuk olursa, ne kadar çok insana ulaşabilirsek o kadar iyi olur düşüncesiyle. Sonra tabii bunun yerli ve milli olması hem bizim vatandaşlarımız için çok kıymetliydi. İnşallah e, herkesi bir şekilde ayağa kaldırıp yürütmek için e, herkes elinden geldiğince, karınca kararınca bir şeyler yaptığının farkındayım. İnanın e, ilk başta beni ayağa kaldırdığında boyumun ne kadar uzun olduğunu unutmuşum. Yer bana çok uzak geldi. Hani e, yaptığım şeyleri görünce inanamıyorum. Ben bile inanamıyorum. Çok çok başka bir duygu, ifade edilebilecek gibi değil. E, ben katkı sunan herkese her, her seferinde hem dua ediyorum hem teşekkür ediyorum. E, ailemin, eşimin desteğinden dolayı da hepsine minnettarım. Tek başına olacak bir şey olmadığını biliyorum. Çok uzun soluklu bir yolculuk olduğunu biliyorum. Ee, İnşallah da e, daha iyi bir şekilde karşınıza çıkmak nasip olur diye düşünüyorum.
E, omurilik felçli hastalarımız bize başvurduğu zaman önce değerlendiriyoruz. M R'larına bakıyoruz, e, hastamızın muayenesine bakıyoruz ve süreci anlatıyoruz. Çünkü uzun ve meşakkatli bir süreç aslında. E, çok uzun bir takip gerektiren e, bir süreci var. Eğer hastamız uygunsa, uygunluk nasıldır diye sorarsanız aslında tam felç hastalarımızda da, kısmi felç hastalarımızda da uygun. Çünkü omurilik felci birçok sebepten dolayı olabiliyor. E, travmatik sebepler dediğimiz spor kazaları, yüksekten düşme, e, iş kazaları ya da işte non-travmatik dediğimiz bizim tümörler, işte omurilik damar bozuklukları gibi birçok e, süreçlerle kaynaklanan omurilik felçlerinde hastalarımız başvurduğu zaman değerlendirmelerini yapıyoruz. Ağrı değerlendirmeleri, spazm değerlendirmeleri ve üzerine fonksiyon olarak neler kat edebileceğiz e, bir plan çizmeye çalışıyoruz. E, sonrasında hastalarımıza karar verdiği zaman omurilik pili dediğimiz bu pili yerleştiriyoruz. Bu omurganın içine yerleştirilen bir pil e, ve yaptığı şey sürekli bir elektrik akımı üretmek. Çünkü bütün vücudumuz elektrikle çalışıyor. Yani nasıl kalp durduğu zaman bir elektroşokla tekrar kalbi canlandırabiliyoruz. E, omurilik pilinde de yaptığımız şey aslında elektrik akımı vererek tekrar e, sinir dokuları arasında köprüleştirme oluşturmak. Biz ona sinaps bağlantıları diyoruz. Bu bağlantılar oluştukça da yeni fonksiyonel kazanmayı e, bize getiriyor. Yani hareket etmeyi, hissetmeyi, e, iç organ fonksiyonlarının düzenlenmesini, tansiyon dengelerinin yerine getirilmesini sağlıyor. Karar verdikten sonra, ameliyattan sonra hızlı bir sürece giriyoruz. Hızlıca programlama yapıyoruz bu piller üzerine. Programlama nedir dersek e, bunu aynı bir omuriliği bir kablo gibi düşünebiliriz ve içinden yüzlerce kablo geçiyor gibi düşünebiliriz. Yaptığımız programlarla çok farklı alanlara elektrik akımı göndererek tekrar o kullanılmayan bozuk yolların açılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Onlar arasında tekrar bir bağlantı kurdurmaya çalışıyoruz. E, ve eş zamanlı olarak olabildiğince hani bakanlığımızdan izin alabildiğimiz ölçüde de kök hücreyle birlikte bunu desteklemeye çalışıyoruz. Çünkü biz yaklaşık altı yaşından sonra yeni sinir dokusu üretmiyoruz. O yüzden sinir hastalıkları asla iyileşmez olarak kabul ediliyor. E, kök hücreler bize yeniden bir sinir dokusu üretme fırsatı veriyor. Bunu mutlaka desteklemeye çalışıyoruz kök hücrelerle ve tabii olmazsa olmaz aslında fizik tedavi. E, fizik tedaviyle birlikte kaslar, kemikler e, daha koordine çalıştığı zaman bizim programlarımızla birlikte en güzel sonuç bu ekip işi olarak bu kombine tedaviyle sağlanıyor. E, Bennur Hanım, e, Bennur Hanım yaklaşık evet, yirmi sekiz yıllık bir süreci var Bennur Hanım'ın. beş seviye bir hasarımız vardı omurilikte. Evet, ilk geldiğinde onda tedirginlikleri vardı. <laughs> Birlikte hepsini konuştuk, süreci konuştuk. Ee, ve Bennur Hanım inandı. İnanmak çok önemli çünkü Bennur Hanım gerçekten çok inançlı ve çok azimli bir hasta. Hastalarımızı en, en çok sevdiğimiz şey bu zaten. İnanmakla başlıyor her şey. Tabii şifa Allah'tan önce ama bizim e, beynini yönetmemiz, beynimizi, onu bir şekilde bütün sinir dokularıyla entegre edip bir şekilde onları tekrar çalıştırmaya inanmamız çok çok önemli. Bennur Hanım çok inandı. Ve güzel gelişmeler almaya başladık. Çok minik minik gelişmelerle başlıyor. İşte el hareketlerinin daha koordine olması, kollarının güçlenmesi, e, sırtını oturma dengesinin gelmesi gibi ufak ufak e, gelişimlerle takip ediyoruz. Evet, uzun bir süreç ama bu süreçte e, ufak bütün gelişimler bizi motive etti. Devam ediyoruz. Daha çok başındayız. Yaklaşık üç ay kadar geride bıraktık şu anda. Ama sürecimiz devam ediyor.